Doğuyor bebek. İttir ittir diyor, ıkın diyor, ıkın. Bebek. <laughs> Bebek geliyor. Nasıl geldi buraya bu bebek ve bu nasıl bir bebek? Tam bir şeytan. <laughs> Ananı satayım, kaç. Bu gece hamile bir kadının başına gelen
İnanılmaz korkutucu olayları izleyeceğiz.
Biliyorsunuz bizim paranormal olayları araştıran bir abilerimiz vardır. Life of Luxury. İşte onların yeni videosunu izleyeceğiz. Bakalım ne olacak, cidden ben de aşırı merak ediyorum ve bu onların şu ana kadar yaptığı en korkunç video olabilir. Şşş. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız hadi videoya geçelim. Bölümün ismi Gece Onu Doğurdu. Evet, isminden de anlayacağınız üzere hamile bir kadın var ve bakalım neler gelecek başına. Annesinin hamileliği bizi ilgilendirmez. Evet abi, siz doktor musunuz diyecektim. Lan bu nasıl kadın? Ne oluyor? Suyum geldi diyor ve altına işedi. Oo! Bir dakika, bu bölümde kadını doğurtacaklar. Life of Luxury gibi kadını doğurtacak abi. Doktor oldular resmen. Ne oluyor? Bebek geliyor. <laughs> Lan bu ne? Lan! Kanlar fışkırdı, gördünüz mü? Böyle siyah siyah. Bebek! Bu nasıl bebek? Canavar mı doğurmuş bu kadın abi, o ne? Allah affetsin de o ne yani? Kadın delirdi, ne oluyor? Gördünüz mü? İşte bu yüzden gelmiş geçmiş en korkunç, rahatsız edici Life of Luxury bölümü dedim.
Hello, Lux Army. Thank you for seven million subscribers.
Evet, yedi milyon olmuşlar bu arada.
We never thought we'd make this far, and we're really grateful for you.
Biz de yedi milyon olalım. O yüzden abone olmayı unutmayın O S F C ailesi.
Let's try to hit eight million subs next, and let's hit one hundred thousand likes for the next episode to be released.
Bu arada sizler seviyorsunuz Life of Luxury yeni video attığı gibi yorumlar dolmuş böyle izle izle Okan abi diye.
So for this episode, we were contacted by a girl named Lucy who is concerned because her mom, Gloria, became pregnant, and she thinks her mom conceived the baby in an unnatural way.
Sizler için izliyorum. Yine böyle Life of Luxury izleyelim mi? Like'larınızda belli edersiniz artık, söylemiyorum bile. Lucy adında bir kız anne annesi Gloria için endişeleniyormuş. Annesi hamile kalmış ve doğal olmayan bir yolla hamile kalmış.
Lucy thinks that if her mom gives birth, there is going to be something horribly wrong with the baby.
O nasıl oluyor lan? Benim bildiğim bir tane hamilelik <laughs> yöntemi var ama nasıl oluyor?
She isn't even sure how her mom became impregnated, and since carrying this child, her mom has become animalistic and started smelling really bad.
Ve bebek doğarsa korkunç bir sorun olacakmış. Abi niye öyle bir şey olsun ki yani? Kaldıysa kaldı hamile. Bir dakika. Çocuğu karnında hani hamile olduğundan beri annesi hayvani bir hal almış.
She sent us this video for proof.
Çok kötü kokuyormuş ve bu şekilde bir kanıt videosu gelmiş. Evet, kanıt videosunu izliyoruz. Biliyorsunuz bu olayların hepsi kanıtlı. Gece vakti bu şekilde fırını kapatıp açıyor. Kadının abi suratında da bir şey var ha. Kararmış böyle bir şey. Granny gibi. Ne oldu, durdu? Anne. Oo! Yemin ederim Granny gibi.
Now, Lucy thinks her mom is going to give birth soon, and she needs our help convincing her not to go through with the childbirth, or something horrible will be born.
Lucy annesinin yakında doğum yapacağını düşünüyormuş ve doğurmamasına ikna edelim diyor. Yani bebeği aldırmasını mı istiyor?
So tonight, we're going to drive to their house and see what's going on with this family.
Çok korkunç bir şey doğacak demiş. O yüzden yardım istemiş abi. Ve şimdi Parker ve e, Chester onun evine gidecekler.
But first, a quick word from our sponsor.
Bakalım ne olacak. Evet, şimdi eve doğru bir yola çıkacaklar.
Biz neden bu aileye bulaşıyoruz?
Her mom's pregnancy is none of our business.
Annesi hamileyse hamile, bizi ilgilenmiyor.
Because Lucy says her mom has become unstable.
Abi harbiden yani ben de öyle düşündüm. Yani siz doktor musunuz?
It's not right to leave this girl alone.
Ne yapacaksınız hamile kadını yani?
But there's nothing we can do about that.
Siz mi doğurtacaksınız diyeceğim.
And what if her mom is dangerous?
Ve gerçekten de onlar doğurtmuş. Anne tehlikeliyse.
Dude, I think Lucy's just exaggerating. She's probably jealous this new baby is gonna take her mom's attention away from her.
Tehlikeliyse zaten bizim, bizim işimiz yani değil mi? O S F C ailesi.
It's called sibling jealousy.
Bu bebeği kıskanıyor ve o yüzden diyor kardeş kıskançlığı.
Bro, you don't have a psychology degree. And what are we gonna do when it's time for her mom to give birth?
Abi şu an Parker da inanmıyor. Hani diyor ki belki kıskançlıktır diyor.
You don't need a piece of paper to help someone. Let's just drive there and find out more about the situation.
Birine yardım etmek için parça kağıda ihtiyacı yok. Hani belgeye falan gerek yok diyor.
Okay.
Yardım edeceğiz diyor. Ve bakalım neler olacak abi. Bu hamile kadının karnında muhtemelen gerçekten çok rahatsız edici bir şey var arkadaşlar. Çünkü yani bakın kız diyor hayvani böyle hareketler yapıyormuş abi. Yani değişik değişik hareketler yapıyormuş.
All right.
Ve kötü kokuyormuş. Bak bunu da unutmayın. Evet, eve geldiler şu anda.
Let's go knock and talk to the daughter.
Ev burası. Abi hep de böyle korkunç korkunç evler ya. Bakalım neler olacak, cidden çok merak ediyorum. Evet, bahçeden geldiler. Gecenin onunda geldiler. Yani yirmi iki elli birde geldiler. Kapıyı çalacaklar şimdi. Kim o? Ha, ay bir an benim kapım çaldı <laughs> ama. Oğlum kimse yoktu lan orada. Aa, açıldı kapı. Abi hep de böyle gizemli gizemli açıyorlar ha kapıyı.
Hey, uh, I know this is weird, but your daughter emailed us.
<laughs> Bunun tuhaf olduğunu biliyorum ama kızınız bize e-posta gönderdi.
She says she's concerned about you.
No, that was me.
Sizin için endişeleniyor.
I emailed you.
Ben size mail attım diyor. Aa, kızı buymuş.
Wait, so your mom is pregnant?
Yes, she's extremely pregnant.
Annen mi hamile? Evet, o. O gerçekten hamile diyor. Kesinlikle hamile diyor.
Well, can we come in and see her?
Yeah, she's in the other room.
İçeri girip onu görebilir miyiz? Öbür odada.
Follow me.
Abi bir şey değil mi? Çok yaşlı bir kadın ve nasıl hamile kaldığı bile bilinmiyor.
Dude, how old is her mom?
Yani nasıl hamile kaldı gerçekten bunu ben de merak ettim. Bunu da umarım öğrenebiliriz. Yani öğrenmek aslında istemiyorum ama. O sandalye sallanıyor, ne oluyor?
Oh no!
Annesi gitmiş.
She was just there.
Şimdi buradaydı diyor.
Well, where did she go?
O gitti. Nereye gitti?
I don't know. She's really unstable tonight.
Nereye gittiğini bilmiyorum. Bu gece gerçekten dengesiz. Aa!
Where are you going?
Ne oluyor?
Gotta go to the car.
Arabaya gideceğim diyor Chester abi, hayır. Ne oluyor? Aa! <laughs> Anne burada. Tüylerim diken diken oldu, yemin ederim.
Don't leave now. I'm baking you my special cookies.
Sana özel kurabiyeler pişiriyorum diyor.
Your mom?
Gidemezsin diyor. Oo! seksen yaşında karı hamile kalmış lan.
All right, well, we need to sit down and talk with her.
Nasıl olmuş bu?
Abi bu kadın beni gerçekten ürkütüyor şu anda. Sizler bu bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? İzledikten sonra mutlaka yorumlara yazın. Yine böyle Life of Luxury veya böyle paranormal olay, korku videoları izleyelim mi? Korku tepkileri devam edelim mi?
Here's your cookie, sweetie.
Yok. Aa! Lan ben bunu hayatta yemem, bu ne?
Okay, can you please sit down now?
Kıllı kıllı bir kurabiye. İşte size şimdi soru, yüz bin T L o kadar değil, on bin T L verseler bu pis kurabiyeleri yer
Okay, ladies, thank you for sitting down.
It's my
miydiniz? Böyle kıllı kıllı, saçlı saçlı.
Yeah, so Lucy, you emailed us because you're concerned about your mother Gloria's pregnancy.
Abi bu kadında bir şey var. Baksanıza. Ben yerdim bu arada. <laughs> Annenin, anne Gloria'nın hamileliği için endişeleniyoruz diyor.
This isn't natural. She's seventy-eight years old.
yetmiş sekiz yaşında, bakın ben seksen dedim.
I don't know how this happened.
Yani neredeyse tutturmuşum abi.
Um, have you tried asking her how she conceived this baby?
yetmiş sekiz yaşındaymış. Ona bebeği nasıl olduğunu sordunuz mu diyor.
How could I ask her? She lost her mind years ago.
Hafızasını kaybetmiş.
Hey, Mom, how did you get pregnant?
Nasıl hamile kaldın diye kızıyor annesine.
Well, you see, dear, your father and I loved each other very much.
Baban ve ben birbirimizi çok severdik.
Dad's been dead for ten years, Mom.
Onları satayım. Tüylerim diken diken oldu.
Gloria, this isn't natural for you to have a baby at this age.
Babası on yıl önce ölmüş ama bu kadın hamile.
Can you please tell us, how did you become pregnant?
Bu yaşta bebek sahibi olman doğal değil diyor. Nasıl hamile kaldın diyor. Evet abi, kadınlar belli bir yaştan sonra hamile kalamaz. Ne oluyor?
Bro, what is that?
Kadın işiyor şu anda.
Oh, dear. It seems like my water broke.
Suyum geldi diyor. Abi biliyorsunuz hamile kadınlar böyle e, istemeden suyu geliyor yani aşağıdan su akıyor böyle çişini yapıyor gibi.
Dude, my socks are getting wet. Lucy, I think your mom is going into labor. You need to help us get her set up.
Ve şu an kadından da su geliyor.
Oh, yeah, uh, I have something for her in my car.
Bebek gelecek. Abi şimdi ortamı hazırlayacaklar ve bebeği doğurtacaklar sanırım.
Dude, where's she going?
Abi bu bebek doğmamalı ya.
Justin,
Canavar gibi bir şey çıkacak. Gördünüz siz de zaten. Sıkıntılı bir şey yani. Daha nasıl hamile kaldığı bile belli değil. Ne yaptı bu canavarlarla mı bir şey yaşadı?
I think she's coming right back.
Ne oluyor ya? Lan kadın gidiyor. Umarım terk etmiyordur ha. Kadın gidiyor şu an. Daha önce bir Life of Luxury bölümünde biri böyle terk etmişti.
Bro, she's gone. She's not coming back.
Geri gelmeyecek diyor.
Come on, we gotta go help Gloria.
Evet gerçekten de bence de geri gelmeyecek arkadaşlar.
Her water broke. That means she's going into labor. Bro, I don't even think that...
Onu doğurtmamız gerekiyor diyor. Ne oluyor lan? Aaaa! Bu nasıl geldi buraya?
Hello, boys.
Merhaba çocuklar diyor.
Gloria, your water broke. We gotta get you set up. You're gonna have your baby.
Suyunuz geldi diyor. Hazırlık yapıp sizi doğurtmamız lazım diyor.
Do you two want to do a puzzle?
Siz ikiniz yapboz yapmak ister misiniz?
A puzzle?
Yapboz ne alaka lan?
Gloria, are you ready to give birth now?
Doğuma hazır mısın?
Ah, not yet.
Henüz değil.
I have to find some games for us to play.
O, birlikte oynamak için birkaç oyun bulmam lazım diyor. Lan bu tip ne ya?
Teyzeciğim senin ölmen lazım şu an ya. Seni direkt gömelim biz. Sen doğurma boş ver. Biz seni direkt bak gömelim ya.
Dude, this old lady's nuts. Let's just go to her car. Bro, sooner or later, she's gonna give birth.
Hadi arabamıza gidelim diyor.
If she's actually having a baby, we need to be here to make sure it's born properly.
O doğuracak diyor ve gerçekten bebeği olursa hani düzgün doğmasından emin olmalıyız diyor.
But she's too old to have a baby.
Hani normal bir insan doğmasından.
And why would her daughter leave? There's something sick going on here.
Harbiden kızı neden ayrıldı arkadaşlar?
Yeah, that's what we're trying to find out.
Kızı annesini bu halde bıraktı.
I'm gonna set up some cameras and record her.
Ne kadar da kötü bir kız diyeceğim de <laughs> annesi de pek hayırlı değil yani.
Then let's go to sleep.
Ve işte kamera kuruyorlar abi. Bakalım gece neler oldu. Ay kurabiyeler burada. Yiyecek mi lan? Lan! Bu nasıl kurabiye? Hepsi böyle saçlarla birbirine girmiş. <laughs> Abi bu nasıl bir şey? Uyumaya gittik diyor. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir bölüm bizleri bekliyor. Sizler ne yaşıyorsunuz? Mutlaka yazın. Evet şu anda herkes uyumaya geçti. Saat gece on iki buçuk. Acaba nasıl bir şey doğacak? Cidden çok merak ediyorum. Kadın uyumamış. Sallanan sandalyede lan. Abi sallanan sandalye benim çocukluk travmam. Çok eskiden öyle bir video vardı, böyle yeşilli bir şey. Hatırlayanlar yoruma yazsın. Çok çok eski. Böyle birden ekrana bir şey saldırıyordu. Yani travmamız yani çocukluk korkumuz. Hala korkarım onu görsem. Sallanan sandalyede sallanıyor tam yirmi dakika falan geçti. Bakın on ikide de sallanıyordu. Durdu. Lan kafası kayboldu. Abi nereye gitti? Sandalye hala sallanıyor. Bunların yanına mı gelecek yoksa? Şu an salonu görüyoruz. Burası o kadın odası. Aa! Yatağın altına girmiş ve şu an çıktı. Örümcek gibi yürüyor. Nasıl bir şey bu? Bu kadına ne olmuş böyle abi? Şeytanla mı bir şeyler yaşamış? Hamile seksen yaşında kadın nasıl bir şey dönüşmüş böyle? Oğlum şu kapıdan bir şey mi geçti? Az önce bana böyle geldi. Neyse. Bana öyle geldi sanırım. Aa, kafaya bak. Lan bu ne? Tuvalete kalktım da görsem var ya, yemin ediyorum oraya bırakırım yani. Tuvalete gitmeye. Aa! Aman Allah bu ne? Duvarda yürüyor kadın. Örümcek gibi duvarda yürüyor. Var ya bunun karnından örümcek çıkarsa şaşırmayın. Devasa bir örümcek. Hala koridorda. Saat iki oldu. Oh! Kapıya vuruyor şu an deli gibi. Kapıyı kıracak. Buraya mı girmeye çalışıyor?
Abi şuna bakın. Hangi odaya girmeye çalışıyor? Yoksa buraya mı girmeye çalışıyor şu an? Bu adamların yanına gelmeye mi çalışıyor Parker ve Chester'ın?
Do you hear that?
Duydun mu? Abi çok rahatsız edici gerçekten. Vessel, Vessel ne ya? Bebeğin ismi mi?
What's she doing?
Kapıyı kıracak resmen. Huu! Lan kafasına bakın ne oluyor? Aa! Delirdi.
Come on.
Huu!
Bro!
Aa kalktılar. Parker ve Chester şu an kalktı. Kadının yanına doğru gidecek. Ne oluyor diyorlar. Aman aman nereye geldik biz ya? Gitmiş mi? Oh!
Is she there?
Burada.
It's time for me to give birth.
Şimdi doğum yapma zamanı geldi diyor. Evet doğuracak ve acaba nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar?
Come on. Let's go help her have this baby.
Hadi diyor bebeği alalım diyor. Ay ben de böyle olayları araştırmayı çok seviyorum gerçekten.
I think she's in here.
Ya ne kadar korkunç olsa da ben böyle araştırmak isterdim. Ne oluyor ya, bu sesler ne? Aa! Ne oluyor? Aa!
What is all this?
Yerdeki şeyler ne, siyah siyah kanlar.
This is where she's gonna have the baby. Now come on, you gotta help me deliver it.
Bebeği doğuracağı yer, burayı bile ayarlamışlar. Ve yerde değişik siyah sıvılar var. Abi ne oluyor?
Oh, I don't know where the water gonna break.
Deli gibi bağırıyor. Su geliyor hala.
It's okay.
Acıtıyor diyor. Bebek geliyor şu anda.
Push.
Bebek şu anda yüzde yüz geliyor O S F C ailesi. Vücudumu terk ediyor diyor. Be- doğuyor bebek. İttir ittir diyor. Ikın diyor, ıkın. Bebek. <laughs> Bebek geliyor.
What was it? I don't know.
Bu ne? Siyah bir su aktı, gördünüz mü? Normalde asla böyle bir şey olmamalı arkadaşlar.
What is this stuff?
Bu ne böyle, nereye gidiyor? Siyah sıvı nereye kadar gidiyor? Bu ne?
What is it?
Aa! Yatağın altına gidiyor.
Okay.
Bu kadar fazla sıvı ne? Lan bu ne?
I went in there. All right.
Gördünüz mü? Lan o ne? Virüs gibi böyle gidiyor. Aa! Bebek doğdu ve buraya gelmiş. Nasıl geldi buraya bu bebek ve bu nasıl bir bebek? Ne oluyor? Abi bir anda nasıl o kadar büyük şekilde doğdu? Ve çok değişik böyle yaratık gibi.
It's gone. Wait, what?
Gerçek bir bebek değil resmen.
Where'd it go?
Nereye gitti?
Kayboldu şu an bebek. Orada! Oo! Bu ne lan? Nasıl bu kadar büyük? Oo! Tam bir canavar. Kadın resmen canavar doğurdu. Şuna bakın O S F C ailesi.
Let's go!
Ananı satayım. Kaçın kaçın. Aaaa! Ananı satayım. Bu ne böyle? Şu an beynim zonkluyor. İnanılmaz rahatsız edici bir bebek. Yani bu bebek değil, bu yaratık, bu canavar.
Dude, what the hell is that thing?
Ha, dolaba geldiler.
I don't know.
Yurt dışında giyinme odaları oluyor böyle arkadaşlar.
Did it follow us?
Yani Türkiye'de ben çok görmedim. Şu an orada saklanıyorlar. Canavar nerede? Buna bebek demeyeceğim ben artık, canavar diyeceğim. Annesinin yanına geldi. Bir dakika, annesinin suratına bakın. Annesi öldü mü acaba? Baksanıza. Lan bu ne? Geri giriyor annesinin karnına. Aa! Çok iğrenç. Annesinin karnına geri girdi. Bir dakika, bu yaratık acaba her gece doğup doğup böyle geri mi giriyor oraya?
I think it's gone.
Nasıl bir şey bu? İnanılmaz rahatsız edici O S F C ailesi. Kapı açıldı. Kadın geliyor. Abi bence benim de dediğim doğru olabilir.
Dude, there's something there.
Yani bu yaratık sürekli doğup tekrar annesinin karnına giriyor galiba.
What?
Ve sürekli tabii de annesi yani gitgide kötüleşiyor durumu. Lan bu tip ne? Ananı satayım.
What are they doing?
Bu ne? Gördünüz mü suratını, şuna bakın. Tam bir şeytan. Ananı satayım, kaç. Gelmiş geçmiş en korkunç bölüm, kaçın evden. Geliyor yaratık. Ananı satayım. Duyuyor musunuz sesleri? Lan kaç. <laughs> Şu an ağlıyorlar resmen, ben de ağlayacağım. Ne kadar korkunç, rahatsız edici. İnanılmaz ürkütücüydü, gördünüz mü kadın ne hale gelmiş. Her şey o canavar bebek yüzünden. Ama peki annesi bu canavar bebeği nasıl hamile kaldı arkadaşlar? Arabamıza gittik ve evimize sürdük. Lucy ve Gloria'ya ulaşmaya çalıştık. Ee, doğumu sorduk, yani doğurduğunu sorduk. Ve bir daha da cevap alamamışlar galiba.
Thank you guys for watching this video. Let's try to smash one hundred thousand likes for the next episode to be released.
Evet, bölüm de bu şekilde bitti O S F C ailesi ve gerçekten inanılır gibi değildi.
Right now, we're on the road to ten million subs, so make sure you smash that subscribe button if you haven't already.
Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. İnanılmaz ürkütücü bir bölümdü. Gerçekten şoktayım, hala etkisindeyim.
Thank you guys for watching, thank you for subscribing, and thank you for being part of the Lux.
Yine Life of Luxury korku tepki videoları yapalım mı? Yorumlara yazarsınız. Ben de onun gibi kaçıyorum O S F C ailesi. Bay bay, ben kaçtım.